Abi orası var ya. Abi hatırlıyor musun açtığımız müziği?
Hangisi lan? Ne zaman?
O o bölümü oynarken.
Of, o çok iyiydi o bölüm.
Hangi bölüm?
O bölüm çok iyiydi.
Lan Windows X P arka plan diyorum ya. Şey.
Ha, Country Roads.
Evet sevgili Yusuf.
He.
Oğlum tüm zor mapleri çözdüm la.
Helal.
Helal lan bana.
Helal lan sana.
Ben aa Saint'in full land.
Ee,
Aa burada fulldü doğru.
neredesiniz oğlum siz?
Kanka burada birbirimizi bulacağız da.
Ha,
Biz bu map'ten nasıl çıkmıştık?
hamamdayız galiba.
Aha selam. Kim o sağına dönen?
Aa dur dur.
Burası. Burası
Kanka buradan nasıl biliyor
Görmüyorum ki.
neresi oğlum lan?
musun Umut?
Ha.
Bir tane böyle hani öldüğümüz karanlık yerler vardı ya burada.
Hala görmüyorum.
Hı hı.
Onun gibi olan ama öyle olmayan bir yer
Aha.
Aha.
vardı, oradan gidiyor.
Kart göster.
Aynen öyle.
Tamam, kimlikler es- esas. Hadi gidelim.
O büyük ihtimalle burada bir yerde ya.
Aa buradan aşağı düşüp ölüyorduk.
Ee, burası olabilir mi?
Bilmiyorum.
Evet abi burası. Abi tek attım ya.
Ben yukarı çıkan bir mer yukarı çıkan bir merdiven buldum.
Kanka biz yolu bulduk. O siyahlı yolu.
Şimdi keşfediyorum ortalığı.
Bu merdiven mi?
Burada aşağı düşen bir yer mi bulacağız?
Exit yazıyor.
O kapılar.
Yukarı çıkan merdiven mi buldun?
Evet, merdiven var. Exit kapısı var yeşil.
Orası evet şeye atıyor. Kontrol yaptığımız yerlere.
Aa evet.
O tünele atıyor.
Evet. Alt geçitteyim şu an. Finalde işte.
Abi bu karakterin staminası niye benim gerçek hayattaki staminam gibi hemen bitiyor ya? Aa e exit kapısı.
Hı hı. Exit'e geldik. Ya ben yapıyorum bu işi ya.
Abi yine çok iyiyim ya.
Harikayım ya.
Ben de bulaydınız lan bari.
Bu YouTuber'lar ya gerçekten harika insanlar ya. Twitch yayıncılara baksana.
Oğlum biz burayı ilk oynadığımızda çıkamamıştık lan buradan.
Aynen.
Ne yapacağımızı bilmiyordum.
Neyse ki YouTuber'ınız geldi beyler, sıkıntı yok.
Helal. Abi orası var ya. Abi hatırlıyor musun açtığımız müziği?
Hangisi lan? Ne zaman?
O o bölümü oynarken.
Of, o çok iyiydi o bölüm.
Hangi bölüm?
O bölüm çok iyiydi.
Lan Windows X P arka plan diyorum ya. Şey.
Ha, Country Roads.
Evet sevgili Yusuf.
He. Ha?
Aa,
Koş dümdüz koş.
Aa,
Evet, burada.
Aa, durmadan koşuyor. Vay.
Beyler kim bu? Ay ben takılanın.
Ben öldüm.
<laughs> Biri taktı.
Harbiden önde biri önde biri sıkıştırdı.
Biri geldi sıkıştırdı bizi orada.
Evet, ben Goat'ım Goat.
Biz de orada üç kişi sıkıştırdık.
Lan
<laughs> Ha sıçtık.
Ay.
bizi sen öldürdün.
Aa,
Arkadaşlar siz bu bölümü geçince bana haber ver.
Ben oradan geçiyordum oğlum. Bizi Abdullah öldürdü.
Bak The End yazıyor. Bak Halim bitiyor bak.
bunda ses
The End.
Ben öldüm.
olmaz.
<laughs> Kanka bayağı bir şey teyip topladım ama.
Halim burada teyipler var tamam mı? Şu şeyde raflarda teyipleri toparlayacağız.
Alıyorum hepsini.
Ve ses yapma, sese geliyor bu.
Evet ses yapma.
Aa geliyor buraya.
Bir şey diyeceğim. Ben şu en dış rafları falan topluyorum.
Aa fuck yanımda. Arkamda.
Ee, masanın altındayken dokunamıyor sana.
Masa görsem neyse de.
Ee, bana çekeyim mi yaratığı?
Dur. Önümde masa var.
Olur. Ama sende zaten şu an. Şu an bu itfaiye zili var. Bunu basıp çekebiliyoruz.
Çekiyoruz kendine. Okey.
Aynen.
Okay, I got this, I got this.
Ben en dış rafları topluyorum. Siz iç rafları toplayın abi. Bu arada kaset alma sesini de duyuyor.
Hı. Normalde mikrofon da vardı ya sanki Eraylar falan mikrofonla hallediyordu onu.
Aha.
Allah.
Evet demek ki yarısını topladık. Işıklar gittiğine göre.
Selamünaleyküm Jay. Gider misin?
Oha abi ses şeyini ne güzel vermişler.
Hı. Işığı fark ediyor mu?
Yok.
Yok.
Hep burada takılıyor oğlum. Son kasetleri alamıyorum ya.
Bir yine bir itfaiye zili. Oh bana yürü.
Bana fokuslandı.
Sana mı yürüyor? Duymasın.
Oğlum bir masadan çıkarttırmadın ya.
Harbiden duymasın.
Yürü ya.
Oğlum ben burayı topluyorum dedim ya. Aa.
Kanka bu çok yakın oynuyor bana. Vuracağım kafasını.
Bana da.
Vurdum işte lan.
Ee, yürüyeceğim uza. Sağa doğru dönsün, ben karşıya yürüyeceğim. Has. Abdullah'a doğru yürüyor.
Allahu Ekber Allah.
Umut'a döndü. Umut'a döndü.
Çekeyim mi bana?
Bana gel. Çek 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 çek.
O alarmı yak, alarmı yak. Öldüm.
Abi.
Kanka alarm çalışmıyor.
Ananı.
Öyle bir şey yok.
Bak sizde yine böyle oldu. Sizde yine önceden çalışmıyordu. Ben çalıştırabiliyordum.
Niye böyle balina gibi böyle ama daha...
Kanka.
Abdullah'ın kasetlerini alabiliyor muyum?
Kanka otomatik herkese gidiyor.
Ha iyi.
Gül olan mı? Çok güzel espri yapmıştım. Kimse gülmedi.
Ben,
Hmm.
Şuraya girebileyim ya. Bak. Anam geliyor. Aa.
ben üç tane görüyorum şu an. dört tane.
Bir tane tam karşında var.
Kim var benden başka?
Ben.
Apo da mı öldü?
Evet.
Ananı. Bana, bana kokusu.
İki. E biraz uzaklaşırsa benden iki kaset alıp masanın altına koşacağım.
E, ses yapıyorum gelmiyor.
Sen oraya... Sen o...
Al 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 sana. Benim ben tipini al onları al al.
Bilgisayarı açtınız mı hiç?
Yo.
Ondan kaç tane kaldığını görebiliyorsunuz.
Umut'a sana doğru geliyor. Umut sana doğru geliyor.
Şu masanın altında mı?
Hı. Burada bir tane var, onu alayım. Oğlum karar ver nereye gideceğini. Lan geri oynuyor.
kırk sekiz mi?
Ne kırk sekiz? Bir tane görüyorum ben.
Ekran.
Onu almaya çalışacağım. Ama orada da olabilir.
Belki de elli olunca tam oluyordur.
Belki de.
Hmm.
Bir tanesini gördüm. Diğeri nerede bilmiyorum. Hadi iki kişi, iki tane burada var lan. Dur. Almaya gideceğim.
Benim yakınımda şu an.
Aldım iki tane daha. Ne durum?
Dur, ekrana gidiyorum. yedi. yedi tane kalmış.
Hayda.
Şu an benim dibimde. Sana döndü.
Bir tane gördüm. Altı.
Aa, senitim bitiyor.
Benim şeyde vardı. Cesedin orada iki tane vardı.
Aa, bu Muhittin galiba.
Beş.
Senitim çok düşerse rushlayıp direkt toplamaya çalışacağım. Buldum bir tane.
İki tane ben de buldum, sana atarım.
Yanına geldim.
Neredesin?
Yanında.
Gel masanın altına gir.
Masanın altındayım.
Bir tanesini içtim. Al. Attım yere. Oğlum daha yeni içtim. Nasıl sarsıntı görüyorum? Attım, aldın mı?
Kanka göremiyorum şu an.
Nerede lan? Attım onu.
Dur.
Baga mı girdi?
Göremiyorum şu an yerde.
Vallahi attım. Aa, arkanda mı?
E, ben, dur ben çıktım. Senitim bitiyor.
Ha burada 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 burada. Masanın altına sıkışmış, gel.
Geri geldim.
Gel bak burada. Ama yukarı bak, yukarı bak. Heh. Yapıştır, afiyet olsun.
Ee,
Şimdi hızlı olmamız lazım. Kaç tane kaldı? Beş tane kaldı.
e, gördün mü kasetleri? Arkadaşlar T P S'ye bakanlar bir gö- bakabilir mi?
Şurada bir tane var.
Kanka etraf kapkaranlık.
Bu karanlık.
Biz hiçbir şey göremiyoruz.
Yapma ya.
Hmm.
Dördüncü. Dört tane kalacak şunu alınca.
Ee, senin peşinden geliyor. Gelmiyor.
Nerede lan? Burada bir tane vardı. Heh, burada bir tane bir. Aman. Öldüm. Öldüğüm yerde bir tane tape kalmış. Onu alınca dört tane kalacak.
Aa, şurada bir tane daha var.
Koş koş. Üç tane kalmış. Tam sağındaki rafta bir tane olması lazım.
Gördüm gördüm.
Geliyor sana doğru.
İki. Nerede peki? Benim ışık tuttuğum yerlerde görebiliyor musunuz rafları?
Kanka yok. Sen, sen ışığı geri tutuyor gibi gözüküyorsun. Tam bir tane kalmışken ölmen yok mu?
Ya sus be adam.
<laughs> Bir daha bir zile basmaya çalışsan belki basılır bunda.
Lan neden üstüme çekeyim?
Yok yani bas sonra diğer ara yani. Aha orada.
Heyecandan sol kliğe bastım anasını satayım alayım diye.
Kaç tane kaldı? Bir mi iki mi?
Bir.
Bir bir.
Sıfır mı? Ha yok, başka bir şey yok.
Flashlight aldım. Kanka nerede bu ya? Aa, sanitim bitiyor.
Benim cesede koşabiliyorsan ondan alabiliyorsan.
Burada, burada, burada.
Ne orada?
Aldı. Hadi.
Adam yaptı bu işi.
Ona.
Ne oldu lan?
Hologram o. İçine mi gireceksin?
Evet.
Nice. Nice, nice, nice.
Of.
Evet şimdi kaç elli birden mi atlıyorduk?
Adam.
Kaçtı? Level üç.
Dıştan atlıyoruz oğlum. Adamlar her şeyi biliyor ya. Kaçtasınız?
Düştüm aşağı.
Aha yanımdan biri uçtu.
<laughs> Ben, ben aşağı gidiyorum.
Aha biri daha uçtu.